Yokluk imkanımı keser, gurbeti ben mi yarattım? Bu canı ben mi yarattım?
Eyvallah Pire Mehmet Baba.
Allah'ını severim seni ya.
Ağlayacak Nesim abi. <laughs> Evet baba. Dur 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 ağlayacak yemin ederim.
Orada kaldım.
Koyma karıya, koyarsın.
Ya yok baba hadi geç ulan. <laughs> Ağlıyor bak ağlıyor. <laughs> Dur amına koyayım dümen.
Akarsu sılayı anma, bu ayrılık geçti sanma.
Ağlıyorum.
Ağzına sağlık.
Akarsu sılayı anma, bu
Dümen.
Yeter ya bir dakika ya.
ayrılık geçti sanma.
Evet baba. Hadi hadi bak.
Çaresizim geldim ama, gurbeti ben mi
<laughs>
Hadi barışın hadi.
yarattım? Bu canı ben mi yarattım?
Hadi bakayım hadi baba. Ulan sen işki var ya nelere kadirsin be.
Çaresizim geldim ama Nesimi baba, bu canı ben mi yarattım?
<laughs>
Bu canı ben mi yarattım?
Sağ ol baba.
Baba sağ ol baba.
Baba sağ ol baba.
Yüreğine sağlık kurban olurum.
Sağ ol baba.